Selamünaleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bağlama derslerimiz devam ediyor. Elimde yine kısa sap bir bağlama var. Kısa sap bağlama üzerinde yine hepinizin bildiği güzel bir hareketli, eğlenceli eser vermeye çalışacağım. Sille. Aman şu silleden haydi gece geçtim. Evet, güzel, hareketli, eğlenceli bir eser. Eseri daha önce hiç dinlemediyseniz mutlaka değişik kaynaklardan girip birkaç defa dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Daha önceden bu eseri yine e, uzun sap bağlama üzerinde işlemiştik sizler için. O dersimizi kaçıran arkadaşlarımız hemen şuradan kartlar bölümünden de o ders videomuza ulaşarak o videomuzdan istifade edebilirler. Akordumuz mi, la, si şeklinde. Alt teller mi, orta teller la, üst teller si. Dediğim gibi elimde kısa sap bir bağlama var arkadaşlar. Eserin kısa sap bağlama üzerindeki icrasını kısaca sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle temel hatlarıyla söz akışına göre, sözlerin okunma tarzına göre baştan sona eseri kısaca bir çalalım, örnekleyelim. Basit bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde dersini işleyelim arkadaşlar. Evet, öncelikle çalalım. Evet, şimdi nasıl çaldık? Temel hatlarıyla eseri bölüm bölüm basit bir şekilde yürümeye çalışalım arkadaşlar. Parmak pozisyonlarına, mızrap uçlarına dikkat edelim. Üst tel boş es vererek başladığımızda fa'nın hemen altındaki fa diyez üç dediğimiz perde. Bakın buradan başlarız. Es verdikten sonra üst tel boş. Fa diyez üç bir vuruş yaptığımızda aynı parmakla solü alttan çekip yüzük parmağı la'da üç defa Ankara yapabiliriz. Ankara neydi? iki üst bir alt. üç kere Ankara yaptık. Birleştirelim. Es, fa, sol, Ankara, Ankara, Ankara. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Sonrasında yine es verip aynı perdelerden yine la'ya ineriz. Bu kez la'da üç Ankara yerine sadece iki vuruş yaparız. Es, fa, sol, la, la. Bakın iki bölüm oldu. Buraya kadar birleştirelim. Birinci bölüm Es, fa, sol, Ankara, Ankara, Ankara. İkinci bölüm Es, fa, sol, la, la.
Üçüncü bölümde de yine sol, fa diyez üç perdelerinden birer vuruş yapıp bakın. Sol, fa, sol, geri dönüşte solü alttan çektik. Sol, fa, sol, mızrap yine Ankara şeklinde. Evet, sol, fa, sol, hemen ardından mi, re. Mi'ye bir vuruş, alt tel boş re'ye bir vuruş. Buraya kadar üç bölüm geldik. Bakın birleştirelim. Es, fa, sol, Ankara, Ankara, Ankara. İkinci bölüm Es, fa, sol, la, la. Üçüncü bölüm sol, fa, sol, mi, re. Kesmeden tekrar birleştirelim. Biraz hızlanalım. Buraya kadar geldikten sonra dördüncü bölüm, bakın do'dan üst telden do, alt tel boş re'yi çekeriz. Do, re, hemen ardından mi, mi. Mi'yi üst alt yaparız. Do, re, mi, mi. Hemen ardından da mi'ye iki vuruş daha yapıp mi, mi, sol. Evet, burada dördüncü bölüm. Do, re, mi, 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 sol. Tekrar bakın. Do, re, mi, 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 sol. Do, re, mi, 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 sol şeklinde. Evet. Bu dördüncü bölümden sonra şöyle devam ederiz. Bakın burayı ne yaptık? Do, re, mi, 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 sol yaptık. Bakın. Evet. Beşinci bölüm mi'den devam eder. Mi, re, do, re, do, re, mi. Bakın burada ne yaptık? Mi bir vuruş yaptıktan sonra re'yi alttan çekerek devam ederiz. Re, do, re, do, re, mi. Evet. Mi, re, do, re, do, re, mi. Bir vurduktan sonra mızrap alt üst, alt üst, alt üst devam etti. Buraya dikkat edelim. Akıcı bir şekilde yürümesi için eserin. Mi, re, do, re, do, re, mi. Evet. Mi, re, do, re, do, re, mi. Bu da beşinci bölüm. Mi, re, do, re, do, re, mi. Altıncı bölüme geldiğimizde re, do, si, do, si, do, re. Si'yi bemol iki kullanacağız burada. Altıncı bölümde dikkat edin. Re alttan çekip do'yu vurup si bemol ikiyi alttan çekeriz. Re, do, si, do, si, do, re. Evet. Re, do, si, do, si, do, re şeklinde. Re, do, si, do, si, do, re. Bu da altıncı bölüm. Re, do, si, do, si, do, re. Sonra yedinci bölümde do, si, la, si, la, si, la. Bakın si'yi bu kez bemol kullandık. Evet. Do, si, la, si, la, si, la. Bu da yedinci bölüm. Do, si, la, si, la, si, la. Evet. Do, si, la, si, la, si, la. Sekizinci son bölümde orta tel boş sol. İki vuruş yapıp Sol, sol, do, si, si. Do'dan si bemolü kullanıp evet. Sol, sol, do, si, si yaptıktan sonra karar sesi la'da Ankara, Ankara eseri bitiririz arkadaşlar. Buraya kadar bakın tekrar bir özetleme yapalım. Birinci bölüm Es, Fa'lar diyez üç. Buna dikkat edelim. Es, Fa, Sol, Ankara, Ankara, Ankara. İkinci bölüm Es, Fa, Sol, La, La. Üçüncü bölüm Sol, Fa, Sol, Mi, Re. Dördüncü bölüm Do, Re, Mi, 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 Sol. Beşinci bölüm Mi, Re, Do, Re, Do, Re, Mi. Altıncı bölüm Re, Do, Si, Do, Si, Do, Re. Yedinci bölüm Do, Si, La, Si, La, Si, La. Sekizinci bölüm Sol, Sol, Do, Si, Si yaptıktan sonra La'da Ankara bitirdik. Bakın bir daha tekrar alalım. Üç bölüm geldikten sonra dördüncü bölümden devam ettik. Devamında evet. Buraya kadar geldikten sonra şu dördüncü bölümden itibaren sona kadar tekrar çalarız. Yani tekrar en basit çalımı bu şekilde arkadaşlar. Bakın tekrar son kez bir daha özetleyip bitirelim. Birinci bölüm. Evet. Es vererek başladık. İkinci bölüm. Üçüncü bölüm. Dördüncü bölüm. Beşinci bölüm. Altıncı bölüm. Yedinci bölüm. Ve sekizinci bölüm. Dördüncü bölümden sekize kadar son bölümleri yine çalarız. Bakın. Tekrar alabiliriz.
Dördüncü bölümden itibaren sona kadar bu kısımları üç dört tur tekrarlayabiliriz, uzatabiliriz. Sonrasında da yine en başa eser döndüğünde baştan sona üzerine bu çalmış olduğumuz tüm bölümlerin üzerine sözler seslendirilir arkadaşlar. Dediğim gibi eseri değişik kaynaklardan dinlerseniz eserin sözünü, trafiğini, akışını bilirseniz rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Benzer videoların devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.